Dropping ammo.
Kaç kaç.
Bayağı işledi oraya.
Ne oldu?
Aşağıda, aşağıda.
Kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Alan geliyor alan.
Atlıyoruz. Atladım.
Gel yanıma gel. Gel gel yanıma gel.
Aldık, aldık, aldık.
Adamlar bayağı çatışıyor burada.
I'll go this way.
Tutuyorum orayı. Ya. Olabildiğince bakın etrafa ya.
Ben şuraya aldım bak. Şu gazdan kaçan. Şurada, şurada. Şurada abi, şurada, şurada, şurada. Şurada. Tamam gitti. Orada yine adam var. Adam var orada.
Aldım aldım aldım.
Şurada, şurada Egemen.
Bir tane daha aldım.
Hah. Az siktir. Vuruldum. Dur, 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 dur. Vuruldum abi, vuruldum. Kullanıyorum, kullanıyorum, kullanıyorum. Tak, panik yok.
Ben kaldıracağım dur.
Tamam.
Dur. Heh, tamam. Arkadakini dam yaptım, merak etmeyin. Şurada down olan bir adam var, kalktı. Bak şurada bak.
Adam var, adam, adam, adam aynen. Armor gitti.
Emre aha.
Şurada. Şurada abi, şurada. Amına kodumun çocuğu ya. Tamam kullanacağım abi ama şeyi gitti, yeleğe gitti. Ben diyeyim size.
I got him. Go.
Orada mı hala abi? Aha yine vurdum. Sniper var abi, sniper var. Bonito. Adamsın.
Yeter ya.
I'm going.
İki kişiler iki. İsmail burada, İsmail bu taraftalar. Heh oradalar bak. Bak şurada, şuraya kaçtı bak. Bu senin baktığın yerdeler bak. Aşağıdan gelecekler. Yukarıda biziz. Ağzınıza sıçarım. Lan! Aha! Tamam tamam tamam. Aha burada.
Şurada İsmail, şurada, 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 şurada. Bak.
Yeter ulan. Ah,
İsmail. Egemen. Harika oldu ya. Vallahi çok iyi. Reis. Peşin kayıt yapalım, kayıt. Kayıt.